Arkadaşlar. Bu videoda size nasıl atla ve servere girip de oynamayı göstereceğim. İlk önce bir tane username yapalım. Bir tane ben salladım. Sonra da play'e tıklıyoruz. Ve bekliyoruz. Ve burada ikimize karşımıza iki tane çıkıyor. Çok oyunculuğa bastıktan sonra sunucu adresi çıkıyor. Sunucu adreslerini Google'dan bulabilirsiniz. Ben bu şeyi Google'dan buldum zaten. Giriş yapılıyor diyor. Bekliyoruz. Bizi alıyor. T'ye basıp konuşmaya ister şifre yazıyoruz. Bir tane şifre tekrar yazıyoruz. Başarıyla kaydoldu diyor. Serverde oynayabiliyoruz. Mesela Hunger Games'e gidelim. Burada direkt olarak Minecraft oynayabilirsiniz. Ama tabii ki daha başlamamış. Sadece Minecraft kanalımıza abone olmayı unutmayın.